Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Elbette rüzgar gülü yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Malzemeler. Böyle bir tane kağıt. Ay kağıt diyorum arkadaşlar. Böyle bir tane, neydi bunun adı? Neydi? Pipet. Böyle bir tane, ney bu? Kürdan. Bir de makas. Bir de böyle kırılmış bir tane kürdanınız varsa bunu da değerlendirebilirsiniz. Burada değerlendirmeyi değerlendireceğiz böyle kürdanları. Ve şöyle ben önceden, yani sizi bekletmeyeyim diye hazırlamıştım bu şekilde. Bu şekilde kenarlarını kesin bir kağıdın. Şu şekilde. Şimdi ortasını delmeye geldi arkadaşlar. Durun arkadaşlar, havalandırayım, öyle deleyim. Delinmiş. Delindi arkadaşlar. Delindi de delindi. Görebiliyor musunuz? Delindi. Evet arkadaşlar, önceden de delikti. <laughs> Şaka yaptım. Yani siz boşuna beklediniz o kadar. Özür dilerim. Evet, ilk önce bu şekilde içinden geçirdik. Sonra arkasına düşmesin diye pipet takalım. Deleyelim. Çık. Heh, çıktı arkadaşlar sonunda. Ay yine çıktı. Ha, girdim. Arkadaşlar, ilk önce şurasını aldım. Evet arkadaşlar, ilk önce buradan başlıyorum. Burayı tutuyorum. Burayı şey yapıyorum. Ama asla ama asla burayı, yani şu an burayı yaptım ya, bunu yapmıyorum. Örüntü gibi. Bunu alıyorum. Bunu takıyorum. Ama bunu yapmıyorum. Sonra ikinci diğerine geçiyorum. Bunu alıyorum. Bunu takıyorum. Ama yanındakini yapmıyorum. Sonra bunu alıyorum. Bunu takıyorum. Ve arkadaşlar rüzgar gülümüz bitmiş bulunuyor.
Ama şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu şöyle bir tane kürdan parçası kullanacaktık ya. E, bunu ne için kullanacaktık arkadaşlar? Unuttum arkadaşlar. Bunu ne için kullanacaktık? Hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse boş verin, kullanmayalım. Ve arkadaşlar rüzgar gülümüz bitti. Evet arkadaşlar, bunu açık bir alanda döndürmemiz gerekebilir. Uy, uy. Bye bye. Vın. Dönmüyor evet arkadaşlar. Bunu açık bir alanda dışarı çıkıp falan döndürebilirsiniz. Yani bu sizin kararınız kalmış. Hoşça kalın. Bye bye.